Evet sevgili İkizler Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım İkizler Burcu'nu bu yeni haftada neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Yorumlayalım. Oo, İkizler Burcu uzun zamandan beri beklediğin olayın haberi geliyor. Artık yani e, bir meblağa kavuşuyorsun. Ya bir mülk satışı olmuş, çok yüklü bir meblağın üzerindesin. Veya üzerine konacaksın. O kadarını söyleyeyim. Çok net gözüküyor çünkü burada. Ee, yurt dışı düşüncelerim var. Yani hani bu, yani bu tamam, bu meblağ benim elime geçti. Hani bir yurt dışı seyahatimi yapayım. Ee, bir şey mi ama bir şey alma düşüncen artık yok. Yani daha çok böyle bir gezmek çok istiyorsun. Öyle bir şeyler var kafanda. Evet, bir de evli olan İkizler Burcu daha çok e, şey gözüküyor. E, altına yatırım, ya altın alayım, hani bir an önce bir altın yatırımı yapayım gibi bir durum söz konusu. Yolların o kadar açık, o kadar aydınlık ki. Yani e, tüm hedeflerine ulaşıyorsun sevgili ikizler. Bu hafta senin için hedeflediğin noktalara varma, aydınlık haberlerin gelişi, bir de yani tek başına zirvedesin. Hani bu e, bir mülk alımı mı, mülk satışı mı ne artık bilemiyorum. Bu yüklü meblağın üzerine şöyle kapaklanmışsın. Ayrılmıyorsun. Kimseye de vermiyorsun. Bu artık benim kardeşim diyorsun. Bu muhtemelen burada daha önce e, vefat etmiş birisi var. Ondan kalan bir şey. E, böyle bir İkizler Burcu'nun frekansını şu anda yakalamış durumdayım. Öyle söyleyeyim. Daha önce kaybettiği birisinden miras kalmış olan İkizler Burcu. Durum bu şekilde. Bir kişi koşarak sana kalbiyle geliyor. Ee, yani aslında gelme nedeni biraz da böyle şey, e, çıkar yaklaşımı söz konusu. Pek e, ona bakmıyorsun, dönüş yapmıyorsun ama yine de onunla bir zaman geçirme dönemin var.
Kalbin ikiye ayrılmış. Aynı zamanda bir haneyi daha düşünüyorsun. Acaba onlar nasıl diyorsun? İyiler mi? Ne vaziyetteler? Yani için içini yiyor. Hani e, ama kararların kesin ve net dediğim gibi. Evet, karşı haneleri düşünüyorsun ama artık biraz daha kendini düşünüyorsun. E, bundan sonra sadece kendim, e, kendi malım, kendi mülküm, kendi param, sağlığım, bunları düşünüyorsun sevgili İkizler Burcu. Çok temiz falan, çok aydınlık, çok güzel. Yani bu hafta ikizlerin sanki hani bak şu ana kadar olan en ferah, güzel fallardan birisi diyebilirim. Kocaman bir kalp çıktı. Evet, bir kişi böyle sevgisini ilan edecek sana. Yani ay önünde taklalar atıyor, çok seviyorum diyor, bilmem ne, bekar olanlar için söyleyeyim. Ama sizin bu laflara karnınız tok. Hani artık şey olmuşsunuz. Pek inandırıcı bulmuyorsunuz. Çünkü daha önce biraz darbe yemiş gözüküyorsunuz bu kişiden. Anlıyor, fark ediyor, geri adım atıyor zaten, merak etmeyin. Bir şey yapmanıza da gerek yok yani. Maskeli birisi var. Yani sizinle karşılaştığı an bir maske takıyor bu insan. Siz onu o kişi zannediyorsunuz. Yani nasıl tarif edeyim? Kendi yüzünü size göstermiyor bu kişi. O onun karakteri değil aslında. Bambaşka birisi ama sizle karşılaştığı an o maske yüzünde. Çok ilginç. Bu e, balık burcu olabilir bu kişi. Öyle gözüküyor. Hani şekil olarak evet, boynuz yok, hiçbir şey yok da balık şeklinde, hani balık burcu. Çok net. Ve e, korunaklı bir maskeyle çok güzel karşınızda dikiliyor. Sanki e, harf görmeye çalışayım dedim ama noktalı bir harf var isminin içinde. Hani iki nokta. Ne var iki nokta? Ü, Ö. Yani bilmiyorum artık. Ama şu da olabilir. Ee, hani Arapça harf karakterlerinde kaf, kef vardır ya. Sanki öyle bir şekilde gözüktü gibi. Hani noktalı bir e, o zaman K de olabilir gibi. Yani öyle de diyelim.
Evet, normalde aklınızda olmayan bir şey varmış e, ve e, size ilahi yardımla bir yönlendirme olacak. Yani e, ne, ne yapacağınızı bilemezken ilahi bir yardımla bir ok bunu yap şeklinde e, sizi yönlendirecek. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Yani e, ilahi yardımlarınız var sevgili İkizler Burcu. Evet, bayan olan İkizler Burcu, yani e, çok maliyetli, uzun zamandan beri kafanızda olan koltuk takımını alıyorsunuz. Yani bunu kaç senedir bilemiyorum. Hani kafanıza koymuşsunuz nasıl alırım, nasıl yaparım diye ama bu koltuk takımı alınıyor. Ve havalara uçuyorsunuz. En çok istediğiniz şey buymuş gibi. Öyle gözüküyor. Biliyorsunuz marka marka değişiyor. Yani e, her fiyata var şu an koltuk takımı. Ama siz kendi istediğinizi çok net alıyorsunuz sevgili ikizler. Evet, bir de burada e, hane içerisinde sizi böyle bekleyen, çaresiz bir kişi var. Bu akrabanız mı bilmiyorum. Yani sizden bir yardım mı bekliyor? Biraz da çaresiz. Onu pek zaten yalnız bırakmamışsınız. Zaman zaman çok destek olmuşsunuz. Evet, yani çok net bakın e, harfler Y, Ü böyle gidiyor. Yani iki nokta şeklinde harfler. Ve hani e, kötü niyetli değil ama e, sizden haber almadığında çok sinirleniyor. Vay beni neden aramadı? Bana neden yani geldiğinde bir yardım edebilirdi veya bir şey bir şey. Yani böyle bir şey söz konusu. Ama bunları dediğim gibi çaresizliğinden ötürü yapıyor. Ee, ona hani yardım etmemek sizin elinizde, öyle söyleyeyim. Evet, tabağına bakalım sevgili ikizler. Yani e, fincanın aydınlığından tabağına geçemedim bir türlü. O kadar güzel çıktı ki ikizler.
Evet, e, erkek olan İkizler Burcu. E, eğer torun bekliyorsan, e, hani İkizler Burcusu, torun da ikiz, <laughs> ikiz şeklinde geliyor gibi. İki, iki bebek var burada. Belki şöyle de olabilir. Bir kızın bir oğlun vardır. Oğlundan da bir tane geliyordur, kızından da bir tane falan gibi. Yani böyle bir çok seviniyorsun. Burada böyle bir İkizler Burcu'nun frekansını yakaladım sanıyorum. E, kilolu. E, kilolu derken yani iri yapılı bir İkizler Burcu bu. E, torunlarım bu şekilde. Bekar olan İkizler Burcu. Adalara mı gidiyorsun? Yani bir ada. Ada merakın mı var bilmiyorum. Yani bu şey de olabilir. Ee, büyük ada da olabilir. Maldivler de olabilir. Yani adadan adaya da e, hani e, fark var. Yani bir balayı gibi bir şey var sanki. Balayı mı? Ve yoksa partnerinle birlikte böyle bir güzel tatil mi? Ama kesinlikle bu ada yani. Cunda Adası falan. Yani ada. Gökçeada var. Başka nereye? Yani aklınızı üretin yani. Evet, at senin hanende. Muradın olmuş gözüküyor. İkizler Burcu. Benim hiçbir muradım olmuyor ki diyen ikizler burçları. Ee, her şeyin bir zamanı var. Yani bilemeyiz. Ee, bir gün içerisinde de olabilir, bir anda da değişebilir şeyler. Ama benim şu an gördüğüm bir e, hane içerisindeki bir at. At murattır biliyorsunuz. Muradınız oluyor. Burada tesbih çeken bir ikizler burcu var. Yani şükür için kafanızda bir at var. Şükrediyorsunuz. Şükür tesbihleri çekiyorsunuz yani. Bayan ikizler burcu. Kafanıza bir de hadi atı gördüm. Atın üzerinde bir de balık konmuş vaziyette. Yani hem muradınız oluyor hem de mali süreçleriniz düzeliyor. Hani diğer şeyleri bu haftalık diğer burçları incelerseniz onlarda farklı şeyler söylüyorum bakın. Ama şu anda çok ciddi İkizler Burcu'nda çok çok olumlu gelişmeler var. Sevgili ikizler. Ve kısa bir yola gidiyorsunuz. Yolculuğunuz gündemde. Elinizde, yani buraya giderken de hani şu paketleri de götüreyim diyorsunuz. Eliniz dolu gidiyorsunuz.
Sevgili ikizler. Ama e, çok temkinlisiniz. Evet, meblağa kavuş, kavuştuktan sonra e, şöyle söyleyeyim, araba almıyorsunuz veya hemen bir ev yani yapmıyorsunuz var ama e, temkinli bir vaziyette e, dur bakalım biraz daha bir bekleyeyim bakalım gibi bir şey içerisinde gözüküyor İkizler Burcu. Yani ben bir biraz da hani şu insanları da etrafında bir tartayım. Yani hani kızıma mı vereyim, oğluma mı vereyim veya işte yatırım mı yapayım veya eşimle bir şunu mu yapayım? Yani hepsinde bir temkin içerisindesiniz. Karar vermemiş vaziyettesiniz. Öyle söyleyeyim. Sevgili ikizler. Geçirdiğiniz rahatsızlıklar çok olmuş ama hepsinden kurtulmuşsunuz. Yani bir biraz evham yapmışsınız. Bu durumum ne olacak işte falan gibi. Ama şu anda hani sıkıntılı bir süreciniz yok. Gayet ferah, aydınlık, güzel bir zamana doğru gidiyorsunuz sevgili İkizler Burcu. <clears throat> Bu arada uzaktan gelen bir haberiniz var. Bu da sizi rahatlatıyor. Seviniyorsunuz. Bu yine bir anahtarla ilgili. Belki yani şöyle bir örnek verebilirim. Bir yerdeki bir yazlığın anahtarının size verilmesi falan gibi. Yani <clears throat> böyle bir şey söz konusu sanki. İkizler Burcu. Hep sahil kenarları çıkıyor. Yani deniz merakınız mı var bilemiyorum. Yani e, oralarda rahatlıyorsunuz. Sahil kenarına belki yerleşeceksiniz bilemiyorum ama şu anda hani e, en fazla gittiğiniz, rahatladığınız yerler adalar, sahil kenarları. Hani asla böyle ormanlık veya dağlık alanlar değil İkizler Burcu. Daha önce düşünmüşsünüz hani e, ahşap yapı merakınız varmış. Yani ne diyorlar, kunduz ev mi, ahşap evler hani çıkmıştı ya bir ara doğal evler falan. Öyle bir e, proje yani düşünmüşsünüz kafanızda. Yani ben böyle bir ev hani e, alayım veya yapayım, içine de yerleşeyim. Hem deprem sıkıntım da olmaz falan gibi kafanızda böyle şeyler çevirmişsiniz. Ama şu anda size sahil kenarı, yani o projeden vazgeçmişsiniz. Şu anda daha çok rahatlama, hani ruhum nasıl rahatlar, o şeye daha dönüksünüz açıkçası. Ve hani istediğinizi de yapıyorsunuz. Kafanızı, ruhunuzu o kadar güzel rahatlatacaksınız ki bu hafta İkizler Burcu için hep rahatlama, aydınlanma, mali güce kavuşma. Çok güzel, çok ferah falınız İkizler Burcu.
Evet, bu haftalık İkizler Burcu kahve falı yorumum şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Abone kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal İkizler Burcu.